Sevgili gençler merhabalar. İsmet Hoca ile ne yapıyoruz? 11. sınıf 2. dönem 1. yazılı sınavlarına hazırlıklarımıza son sürat devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlarım? 11. dersteyiz. 11. ders çözünürlüğü sıcaklık ile azalan katılar. Arkadaşlar AB katısı suda çözündü. Bakınız ısı nerede? Isı ürünlerde. Egzotermik. Bir bu. İkinci özelliğim ne? AB. AB nasıl çözülmüş arkadaşlar? Moleküler çözülmüş. Moleküler çözündüğü için elektriği iletmez. Gelelim XY katısına. Suya atıldı. Suda nelerine ayrıştı? İyonlarına. İyonlarına ayrıştığı için ne yapar? Elektriği iletir. Ve ısımız ürünlerde olduğu için egzotermik olur. Katı suda çözünürken iyonlarına ayrışıyorsa çözeltinin elektrik iletkenliği artar. Moleküler olarak çözünüyorsa değişmez. Yalıtkan kaplarda iletkenliği değişmez. Yalıtkan kaplarda katı çözündükçe çözeltinin sıcaklığı artar. Çünkü çözündükçe ne olacak? Ortama ısı verecek. Otomatikman çözeltinin sıcaklığı artacak. Arkadaşlar burada da yine aynı şekilde parabol üstündeki noktalarımız ki B doymuş. Ama parabolün üstünde kalan bölgede ise noktamız o zaman ne olur? Aşırı doymuş. Yani A noktası. Arkadaşlar ama parabolün alt kısmında yer alırsa C'de olduğu gibi doymamış nokta, doymamış çözelti olur. Çözünürlüğü egzotermik olan doymamış çözeltiyi doyurmak için katı eklenir. Endo'da da aynı şey. Sabit sıcaklıkta katı ekledik. Sabit sıcaklıkta çözücü buharlaştırdık. Endo ve egzo'da bu ikisi nedir? Ortaktır. Ama endotermikte sıcaklığı düşürüyorduk. Egzotermikte ise ne yapacağız? Sıcaklığı arttıracağız. Sevgili canlar, geliyoruz konuyla alakalı güzel bir sorumuza. 11. dersimizdeyiz sevgili arkadaşlar. Ne demişiz? Çözünürlük sıcaklık grafiği verilen tuzun 35 santigrat derecede hazırlanan dibinde katısı olmayan 36 gram doymuş çözeltinin sıcaklığı. Arkadaşlar hemen ben 35 santigrat dereceye alıyorum. Bakınız. Ne diyorum? Diyorum ki grafiğe göre. Grafiğe göre. 35 santigrat derecede bizim doymuş çözeltimiz kaç gram olacak ona bakacağım. Suyum kaç gram? 100. Çözünen kaç gram? 20. Toplamları ne yapar? 120 gram doymuş çözelti yapar.
Diyor ki 17 santigrat dereceye düşürülüyor. Çözeltinin 17 uygun olabilmesi için en az kaç gram daha madde eklemek lazım? Arkadaşlar 17'ye düşürdüğüm zaman ise ne olacak arkadaşlar? Benim çözeltim 150 gram olacak. 100 artı 50 150. 120'yi 150'ye dönüştürmek için kaç gram madde lazım? Ya da aradaki fark 30 gram daha tuz çözer. O zaman 120 gram doymuş çözelti 30 gram daha tuz çözdüğünde doymuş oluyorsa soruda kaç gram doymuş çözelti vermişiz? Soruda ise 36 gram doymuş çözelti vermişiz. O zaman kaç gram madde çözer diyeceğiz. Arkadaşlar 0 sıfırımızı götürsün. 12 ile 36 sadeleşti. 3 3'leri çarptık. 9 gram daha tuz çözmeli. O zaman cevabımız 9 ile Ceyhan olur. Sevgili arkadaşlarım, gelelim başka bir soruya. Çözünürlük sıcaklık grafiği verilen 63 santigrat derecede hazırlanan dibinde katısı olmayan 39 gram doymuş çözeltinin sıcaklığı 21 santigrat dereceye düşürülüyor. Buna göre düşürülüyor. Çözeltinin 21 santigrat derecede doygun olabilmesi için en az kaç gram daha katı eklemek gerek? Arkadaşlar bakınız. Grafiğe göre 63 santigrat derecede doymuş çözelti kaç gramdır? 130 gram doymuş çözelti. Peki arkadaşlar neden 130? 100 gram su, 30 gram katı. 21 santigrat derecede ise 100 gram su, 65 gram katı ne olur? 165 gram doymuş çözelti olur. Aradaki fark nedir? 35 gramdır. İşte arkadaşlar şurada 35 gram daha ilave edersek 130'a 35 gram daha ilave edersek 165 eder. Yani ne diyeceğiz? 63 santigrat derecede neye göre? Grafiğe göre. 130 gram doymuş çözelti soğutulursa 35 gram daha tuz çözer. Ama sorumuzda kaç gram doymuş çözelti demişiz? 39 gram doymuş çözelti demişiz. Doymuş çözelti. Kaç gram madde çözer? İçler dışlar yapacağız. 130'da 39'u çarptık. Ne yaptı? 0,3. 35 ile çarptık. 10,5 gram tuz eder. 10,5'imiz nerede? Ceyhan'da. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Geliyoruz arkadaşlar son sorumuza.
Çözünürlük sıcaklık grafiği verilen 19 santigrat derecede 64 gram doymuş çözeltinin sıcaklığı. Şimdi 19 santigrat derecede doymuş çözeltinin kütlesini alıyorum. 100 gram su, 60 gram tuz. Kaç gram eder? 160 gram doymuş çözelti eder. Doymuş çözelti. Peki 39 santigrat derecede 100 gram su 25 gram ne yapar? 125 gram doymuş çözelti yapar. Aradaki fark soğut ısıtılınca çöken maddedir. 160'tan 25'i çıkarırsak 35 gram tuz çöker. O zaman arkadaşlarım ne diyoruz? Grafiğe göre 39 santigrat dereceden 19 santigrat dereceye soğutulan 160 gram doymuş çözelti kaç gram tuz çöker? 35 gram tuz çöker. Peki soruda ne demişiz? Soruda demişiz ki 64 gram doymuş çözelti. 64 gram doymuş çözeltide ne kadar tuz çözer? 164 ile 64'ü sadeleştirdik. 0,4. 0,4 ile 35'i çarptık. 14 gram tuz çöker. Cevabımız ne oldu? 14 ile Denizli oldu. Sevgili canlar, bu dersimiz de burada biter. Ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlarınıza da mutlaka tavsiye edin. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.